Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhaba. Çok geçmiş olsun hepinize. iki bin yirmi beş Mart T U S'unu geride bıraktık hep beraber. Umarım hak edenin, çalışanın kazandığı, hakkını aldığı bir sınav olmuştur. Bugün sizlerle dahiliye sorularını konuşmak için bu videoyu çekiyorum. Dahiliye sorularının analizini yaptık. Şimdi bu analiz hakkında birkaç anekdotu sizlerle paylaşmak istiyorum istatistiksel olarak. Sevgili arkadaşlar, dahiliye sınavında üç enfeksiyon sorusu vardı. Bu enfeksiyon soruları her sınavda olduğu gibi bir tanesi atipikti. üç sorudan yapılabilirlik açısından söylüyorum. İyi çalışan birinin iki doğru bir yanlış yapması kabul edilebilirdi. Sorular atipik miydi? Ee, yani bir önceki sınavlara göre daha az atipikti diyebilirim. Ancak enfeksiyon hastalıkları bu T U S sınavının en zor branşlarından biriydi. Sahip olduğu üç sorusuyla beraber. Göğüs hastalıklarından iki soru karşımıza çıktı. Bu iki soru da oldukça kolay ve yapılabilirdi. Ee, oldukça, e, daha önce sorgulanmış, hatta çıkmış diyebileceğimiz noktalara, e, değinilmişti. Kolay olarak değerlendirebileceğimiz iki soru, e, sınavda karşımıza çıktı. Kardiyoloji, yani kardiyolojiden ben bana ne sorsan desem ben zaten kalp yetmezliği ve, e, bu koroner arter, kalp yetmezliği. Bunlar bizim kardiyolojide çıkmasını beklediğimiz, e, sorulardan sorulardı aslında. Ve daha önce defalarca çıkmış enfeksiyon sonrası gelişen miyokardit vakası, e, çıkmış olarak bile değerlendirilebilecek oldukça kolay bir soruydu. İki kardiyoloji sorusunun ikisinin de, e, yapılabilir olduğunu söylemek doğru olur sevgili arkadaşlar. Gastroenteroloji ve hepatoloji branşlarından üç, üç soru çıktı. Ee, özellikle hemokromatozis, e, çıkması beni çok sevindirdi. Zaman zaman, e, yani özlediğim bir soru tipiydi aslına bakarsanız. Ha, zor muydu derseniz hayır, kesinlikle üç sorunun üçü de yapılabilirdi. üç sorunun üçü de kolaydı. Gastroenteroloji ve hepatoloji açısından, e, nankör bir sınav olmadığını söyleyebilirim. Endokrinoloji beni şaşırtan bir, e, branş oldu bu T U S sınavında sevgili arkadaşlarım. Enfeksiyon hastalıklarının zor olmasını bekliyordum. Beklediğim gibi karşıladı beni. Ancak endokrinolojinin bu enfeksiyon hastalıklarını takip etmesi zorlukta beni şaşırttı. İki sorunun birinin, e, yapılabilir, birinin yapılamaz olduğunu söylemek istiyorum. Endokrin, endokrinoloji açısından bakacak olursak zor bir sınav olarak değerlendirmek doğru olur. İstatistiksel olarak da e, öğrenci anketleri bize bunu gösteriyor sevgili arkadaşlar. Hematoloji, yani özellikle plazmaferezin T T P ilişkisi çok temel bir bilgiydi. Daha önce çıkmıştı, sorgulanmıştı. Emin olun ileride tekrar çıkacak. Çıkmış soru olarak değerlendirebiliriz. İki sorunun ikisi de yapılabilir. Oldukça kolaydı sevgili arkadaşlar. Yine nankör olmayan branşlar arasındaydı. Geriatri artık her sınavda bir tane çık-, çıkıyor. E, çıkacaktır da. Kolay yapılabilirdi. Zor klasmanına girmemesi gerekiyor. Nefroloji orta, e, olarak değerlendirdik. İki soru var.
Bu iki sorunun, e, ikisinin de yapılabilirliği yüksekti ama diğer branşlara, gastroenterolojiye, hematolojiye, geriatriye göre orta klasmanında yer aldığını belirtmek isterim iki nefroloji sorusunun sevgili arkadaşlar. Romatoloji yine bizi üzmeyen nankör branşlardan, e, nankör olmayan branşlardan biriydi sevgili arkadaşlar. İki sorunun ikisinin de yapılabilirliği çok yüksekti. E, bu açıdan, e, bizi sevindirdi. Onkoloji beni en şaşırtan branş oldu bu iki bin yirmi beş Mart TUS'u için. Sevgili arkadaşlar, iki sorunun ikisi de zordu. E, ikisi de farmakoloji bilgisi içeriyordu. Farmakoloji bilgisi içermesi yetmez. Aynı zamanda genel onkoloji bilgisi de içeriyordu. E, özellikle vinkristin'in nöropati yapıcı etkisi, e, çok fazla kişiyi yanılttı. Sınavda bu sorunun doğru yapılma oranının oldukça düşük olduğunu görüyoruz. Yani iki sorunun ikisi de farmakolojide yer alsaydı, e, kimse neden farmakolojide yer almaz, yer alıyor demezdi açıkçası. Dolayısıyla beni en şaşırtan branş oldu. Hatta şöyle söyleyeyim size, iki bin yirmi beş Mart TUS'unun dahiliyesinde en zor branş benim için onkolojiydi. ikide sıfır yapan çok fazla iyi çalıştığını bildiğim, tanıdığım, e, genç meslektaşlarım var. Gerçekten şaşırttı beni iki sorusuyla da sevgili arkadaşlar. O zaman sınavın geneline baktığımızda onkoloji, endokrin ve enfeksiyon hastalıklarının zor dediğimiz branşlar, nefrolojinin orta, geri kalan yan dalların ise kolay olarak değerlendirildiğini görüyoruz. Burada ben özellikle zor soru, zor soru sayısı olarak beş diyorum sevgili arkadaşlar. Zor soru sayımız beş. Zor soruların da ikisinin, bu beş sorunun da ikisinin de onkolojiden olduğunu söyleyebilirim sevgili arkadaşlar. Bunun dışında yine endokrin, e, bizi zorlayan branşlardan biriydi. Sınavın genel mottosuna baktığımızda geçmişte de gördüğümüz ve gelecekte de göreceğimiz gibi dahiliye soruları nankör olmayacaktır. Çalışanın hakkını aldığı, soru çözenin, bol vaka çözenin başardığı, başardığı bir, e, dahiliye sınavı gördük yine. Yine bundan sonra da böyle olmasını umut ediyoruz. Diğer branşlarla karşılaştırdığımızda en az nankör branşlardan biri olduğunu söyleyebilirim klinik adına. Hepinize başarılar dilerim. Umarım siz bu sınavda hak ettiğiniz gibi doğru sayılarına ulaşmışsınızdır. Hepinizin yolu açık olsun. Bizimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim.